Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kırtasiyeden aldığımız 2 adet yumurtanın tanıtımını yapacağız. Hemen suyumuzu alıp gelelim. Evet, suyumuzu aldık ve tabağımıza. Şimdi tabağımıza suyumuzu aktarıyoruz. Evet, şimdi yumurtaları yavaşça içine salmamız gerekiyor. İlk önce mavi olandan başladım ben. Sonra ise yavaşça kırmızıyı daldırdık. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtaların kırılmasını bekleyelim. Burada da sıkıldığım için içine uçak atıp yüzdürdüm. Garip bir şekilde çıkmış. Şimdi hangi dinozor olduğuna bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir dinozor çıkmış. Evet arkadaşlar, sonuç bu şekilde. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.